Merhaba, Gerçek Ölçülü Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pide yapacağız. Kıymalı, yumurtalı. Önce hamurumuzu hazırlamak için yaklaşık bir su bardağı su, bir su bardağı süt, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı şeker, 1 maya, 1 paket maya, 4 su bardağı una ihtiyacımız var. Öncelikle mayamızı kabımıza aldık. Suyumuzun yarısını kabımıza boşaltacağız ve şekerimizi de kabımıza alıp şekerin erimesini bir 5 dakika 10 dakika yaklaşık bekleyeceğiz. Daha sonra diğer ürünlerimizi kabımıza alıp güzelce hamurumuzu yoğuracağız. Evet, mayamız şu anda oldu. Kuru mayamız eridi. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemelerimizi ilave etmeye geldi. Önce ben bir yavaş yavaş unumuzu koyayım. Şöyle. Arkasından şöyle bir ara açayım. Kalan yarım bardak suyumuzu, bir bardak sütümüzü, 4 kaşık zeytinyağımızı, bir adet şöyle yumurtamızı ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu şöyle ilave edelim. Ve bütün hepsini yavaş yavaş şöyle önce kaşık yardımıyla hepsini bir yedirelim. Daha sonra hepsini elimizle yoğurup mayalanmaya bırakacağız. Yaklaşık bir saat 2 saat civarında mayalanmasını bekleyeceğiz. Tabi unumuzu topladıktan sonra bir streç filmle kapatıp mayalandırmamız daha çabuk ve daha iyi olacağını düşünüyorum. Veya kabımızın üzerinize nemli bir bezle kapatabiliriz. Bu şekilde yavaş yavaş yoğuracağız.
Evet, hamurumuz biraz yumuşak olduğu için 2 su bardağı kadar daha un ilave ettik. Evet, gördüğünüz gibi bakın daha güzel şöyle yumuşacık bir hal aldı. Şimdi bunu 2 saat kadar streç filmde veya ıslak bir nemli bezle yaklaşık 2 saat dinlendireceğiz. Ondan sonra açacağız. Evet, şu anda hazırlamış olduğumuz un mayalandı. Şimdi hamurumuzu kabımızdan mermere alıp pide şeklinde verip malzemelerimizi koymaya geldi sıra. Evet, hamurumuzu açtık şu şekilde ve bunları şimdi birkaç tane parçaya ayırıp pidelerimize malzeme koyacağız. Şöyle 1, 2, evet, şöyle 3, 4, 5. 5 tane hamurumuz oldu. Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra malzemelerimizi koyduk. Şöyle yanlarından hafif şu şekilde kıvırıp, evet, pidemiz hazır. Evet, pidelerimizi açtık. Hepsi kıymalı yaptık. Şu anda tepsiye hepsini koyduk. Kenarlarını şöyle bir unlu bir su hazırladık. Şu kenarlarına bu unlu suyumuzdan geçeceğiz. Evet. Evet, bir kısmında kıymalı yumurtalı yaptık. Bu şekilde fırına veriyoruz. Yaklaşık 30-35 dakika fırında 200 derecede pişecek. Fırına attıktan 5-10 dakika sonra şöyle tereyağlarımızı Koyalım. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet. Bunlar da yumurtasızdı. Şu şekilde. Evet. Evet, pidelerimiz oldu. Fırından çıktı. Şimdi üzerlerine şöyle bir kaşar gezdirelim. Evet. Şöyle kenarlarına hafif hafif tereyağımızı gezdirelim. Evet, şöyle. Evet, yumurtalılarımız da çıktı. Onlara da şimdi bir kaşar şöyle gezdirelim. Şöyle. Evet. Kenarlarına güzel şöyle tereyağımızı sürelim. Evet, nar gibi gördüğünüz gibi. Evet, herkese afiyet olsun.